Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün rüyalar hakkında bir konu işleyeceğiz. Ee, konum kanalıma ile pek ilgili değil biliyorum ama gene de işleyeceğiz. Şimdi burada bir takım şeylerimiz var. Buraya da ben yazdım. Böyle. sekiz bölüme ayırıp ay, ay, yedi bölüme ayırıp cevizin bıraktığı etkiyi görüyoruz. Şöyle bir yağlanma olmuş. Havucun bıraktığı etkiyi görüyoruz. Şöyle bir şey olmuş. Yağlanma gibi. Fındığın bıraktığı etkiyi görüyoruz. Biraz şeye takılmış sanırım. Elmanın da şöyle. Şimdi diğerlerini yapmadım ben. Diğerlerini birlikte yapalım. İsterseniz yapıyoruz. Nohutunkini yapıyoruz. Evet. Nohut da ne yaparsak yapalım bir şey olmuyor. Bakın nohudunki bembeyaz kaldı, bir şey olmadı. Yer fıstığınınki bir de şöyle bir şey vardı. Annemin dediğine göre bu da yer fıstığına geçiyormuş. Bakalım şimdi ne kadar iz bıraktı. Bakın bu da şöyle bir iz bırakmış. Şimdi nanenin bıraktığı etkiyi görüyoruz. Şimdi naneyi şöyle bir kenara alalım. Nane de bir şey yapmış. Çok gözükmeyebilir ama. Bakın şu şekilde bir şey yapmış. Evet arkadaşlar, like atmayı ve videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.